Kendisine sor. <laughs>
Tamam, sorayım. Ee, öğretmenim, ben o son kısmı kaçırdım da.
Otur, dinle o zaman.
Peki öğretmenim.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştır. Sebebi de diğer ülkelerden gelebilecek yardımları engellemekti.
Demek öyle. İşte böyle Azmi.
Yani tam olarak ne yapıyoruz patron?
İstanbul'u ele geçiriyoruz Azmi. Yurt dışındaki akrabalara da haber verdim. Dün gece hepsini aradım. Alo, amcaoğlu nasılsın? Yarın İstanbul'u ele geçireceğim de biraz yardım lazım. <laughs> Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Halaşım, durum böyle işte. Yarın öğleden sonra gelebilir misin geminle? Bacanak, korkacak bir şey yok. Rumeli Hisarı'nı yıkacağım. Sizin boğazdan geçişinizi engelleyemeyecekler. Biz Rumeli Hisarı'nı yıkınca akrabalarımdan gelecek yardımı engelleyemeyecekler. Sonra da rahatça İstanbul'u yerle bir edeceğiz.
Sonra ne olacak patron?
Ne mi olacak? İstanbul tarih sahnesinden silinecek. Bu koca tarih silinince de ben tarih dersini verip astronot olacağım.
Ee, çok karışıkmış patron.
Boş ver, senin anlamana gerek yok. Takip et beni. Harekete geçiyoruz.
Peki şimdi ne yapacağız?
Saklambaç oynamaya devam edebilirsiniz.
Anladım. Yani biz hep burada beklemeyeceğiz.
Evet Ali, bir şey olduğunda ben size haber vereceğim.
Tamam o zaman biz gidiyoruz.
Ha? Galiba bir sorun var.
Evet çocuklar, sinyal alıyorum.
Neredeler Çınar?
Ulaşmaya çalışıyorum. Hah, tamam. Rumeli Hisarı'ndalar. Gürgen ve Azmi isimleri iki kişiler.
Azmi, şu topları görüyor musun? Baksana güllelere.
Görüyorum patron.
Ee, acaba çalışıyor mudur onlar?
Ee, bilmem ki.
Çok dikkatli olmalıyız.
Patron, bir şey soracağım. Nasıl yok edeceğiz burayı?
Orası sürpriz işte. Şimdi gel şu burcun tepesine çıkalım. Önce ben çıkacağım.
Hayır, ben çıkacağım.
Önce ben, önce ben.
Ben,
Hayır, ben, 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 ben.
Yola çıkmaya hazır mıyız?
Eğer bir gelişme olursa tabletin sayesinde iletişim kurabiliriz Zeynep.
Peki Çınar.
O zaman artık gidebiliriz.
Ben geçtim patron. <laughs> Yendim seni.
Ee, şımarma Azmi, saygılı ol. Çocuk gibi oyun oynuyorsun. Biz buraya oyun oynamaya mı geldik?
Ee, özür dilerim.
Aa, şu manzaraya bak.
Gerçekten de harikaymış patron. Acaba yıkmasak mı burayı?
Saçmalama. Eğer